Babatorik.
Herkese merhabalar. Premier Lig'de dokuzuncu hafta maçlarında Liverpool kendi evinde West Bromwich ile karşılaşacak. İki takım da geçtiğimiz hafta beraberliklerle ayrılmışlardı. Birer puana razı olmuştu. Ama Liverpool lige çok iyi bir başlangıç yaptı. üçte üçte başladı ve şu anda on yedi puanla üçüncü sıradalar. Arsenal'ın sadece iki puan gerisindeler ve onları takibi sürdürüyorlar. Ben bu maçta da galip gelerek takibini sürdürmeye devam edeceklerini düşünüyorum. Çünkü Crystal Palace deplasmanı Arsenal da muhtemelen galip gelecektir. Liverpool için iyi bir sezon geçiyor. Belki Chelsea ve Tottenham gibi takımların arasından sıyrılıp şampiyonluk bile elde edebilirler. Tabii burada Arsenal'ın formunun da çok önemi var. Ama Liverpool uzun süre sonra ligde bu kadar iddialı konumda ilk defa oldu. Onlara da bu çok ciddi anlamda moral getirdi. Bu nedenle kendi evlerindeki maçı da farklı bir şekilde kazanacaklardır diye düşünüyorum.